Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Yönetim Kurulu üyeleri ve turizm acenteleri temsilcileri iki bin yirmi iki yılı Edirne Yılı etkinlikleri kapsamında Edirne'yi Keşfet sloganıyla kente çıkarma yaptı. Toplam doksan turizmciyi Edirne'de misafir eden Belediye Başkanı Recep Gürkan, kente gelen turizmcileri belediye bandosu eşliğinde karşıladı. Edirne'ye gelen Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Firuz Bağlıkaya, Başkan Gürkan tarafından çiçekle karşılandı. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, basın mensuplarına yaptığı açıklamada göreve geldikleri iki bin on dört yılından bu yana turist sayısını iki milyondan yaklaşık altı milyona çıkardıklarını belirterek bunun sürdürülebilirliğinin sağlanması gerektiğini kaydetti.
Bugün TÜRSAB'ın çok değerli başkanı Sayın Firuz Bağlıkaya, yönetim kurulu üyeleri ve yaklaşık doksan tane acentamızın sahibi, genel müdürü, temsilcisi Edirne'mizdeki daha önceden kararlaştırdığım Sayın Bağlıkaya ile hem bir toplantı için, hem Edirne'yi tanımak ve tanıtmak için, hem de bu yıl ilk kez yapacağımız dokuz fest, sekiz festival için Edirne'mize geldiler, şeref verdiler. Ben kendilerine tekrar hoş geldiniz. Türkiye turizmde her gün yeni yeni adımlar atıyor. Tabii ki Edirne'de yeni adımlar atmaya çalışıyor. iki bin on dörtten bu yana işte iki milyon turistten yaklaşık beş buçuk altı milyon turiste çıktık. Ee, bunu başarmak keyifliydi, mutluluk vericiydi ama bunun sürdürülebilirliğini sağlamak ve bunun üzerine yeni sayılar eklemek daha önemli. O yüzden TÜRSAB'ın çok güçlü iradesine, çok güçlü organizasyonel yapısına e, ve e, hep olduğu gibi e, bizimle beraber yürümelerine ihtiyacımız var. Bugün e, hem festivalimizi başlatacağız, hem acentalara Edirne'yi tanıtacağız.
TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkanı Firuz Bağlıkaya, Edirne'nin turizm potansiyeli yüksek bir şehir olduğunu söyledi.
Biz Türkiye'nin turizm kapasitesini yükseltmek için bölge tanıtımlarına çok önem veriyoruz. Yalnızca deniz, kum, güneş değil, kültür turlarının, gastronominin, doğa turlarının artması için elimizden gelen her çabayı sarf ediyoruz. Bu çerçevede bu güzide ilimiz Edirne'de Sayın Başkanımızın ziyareti sırasında kararlaştırdığımız gibi acentalarımızı, özellikle bu bölgede aktif olan acentalarımızı tekrardan bir hatırlatmak, iç turizm sezonunun başladığı bu günlerde bir e, sezona e, başlangıç e, birlikteliği yaratmak için birlikte bir e, etkinlik organize ettik. Ben de e, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şehrin e, içinde turizmle ilgili çalışmaların yapıldığı her alanda, her anlamda e, belli oluyor. Böyle bir farkındalık yarattığı için de ben turizmciler adına, Türk turizmi adına kendisine teşekkür ediyorum.
TÜRSAB Başkanı Bağlıkaya, iki bin yirmi iki yılının turizm açısından iyi olacağını kaydetti.
Dışından çekilen turist, işte Rusya krizi e, malumunuz devam ediyor. Orada çok e, Köklü bir çözüm henüz e, ulaşılmış değil. Ukrayna'nın durumu malum. İlk iki ana pazarda olan bu ciddi aksaklıktan dolayı hedeflenen rakamlara ulaşılamayacak ama e, yine de e, Türkiye her şeye rağmen e, hem turist girdisi hem de döviz açısından iki bin yirmi birden daha iyi bir sene geçirecek. Böyle gözüküyor. Rezervasyonlar, gelen rezervasyonlar özellikle İngiltere, Almanya, Orta Avrupa pazarında gayet yüksek seyrediyor. İnşallah bu sezonu da iki bin yirmi birden daha iyi e, bitireceğiz. Artık rekorlarımız iki bin yirmi üç ve sonrasında <laughs> inşallah olacak.
Bağlıkaya, Edirne'nin turizmde şanslı bir il olduğunu ifade etti.
Edirne üç tane e, giriş kapısına sahip, gerçekten e, her türlü turizmin her çeşidinin yapılabildiği bir e, şehrimiz. Ben e, Edirne'nin de bu anlamda çok büyük bir nüfusa sahip, İstanbul'a yakınlığıyla hem de sınıra olan yakınlığıyla turizmde çok şanslı olduğunu düşünüyorum. E, biz de elimizden geldiği kadar buna katkı vermeye çalışıyoruz.